Uyumuyordu. Ben dokuz ay olana kadar asla sırt üstü uyuyamam.
Ruhumu parçaladı. Paramparça oldum be moruk. Değişik bir havası var ama çok güzel ve çok güzel anlatımı işlenmiş. Evet. Duygu Şelalesi'nden bir yudum su içtik bugün. Bugün de Duygu Şelalesi'nden evet suyumuzu içtik gerçekten ya. Bir reislerin yanına gidelim, ben de bir su alayım hakikaten. Oradan da gece esosuna geçelim.
Neyin after acaba before you?
Bu oyun uzun sürdü. Kısa sürseydi car dealer yapacaktık. Yarınki sahura kadarına yaparız abi onda. Yarınki sahura kadar da yaparız.
Değil ya, başka bir şey hatırlamıyorum.
Samakum.
Aklı
Tamam.
Hakka selam.
Samakum.
Kurtarın beni.
Samakum.
Help.
Ne oldu lan? Ne help'ı?
Katya'nın küçüklüğünü izliyoruz yayında.
Nasıl?
Böyle kendimize yayın açtık kanka.
Aç Ulaş'ın yayınını.
<laughs>
<laughs> Benim storylerden.
Aç bakayım.
Ya böyle bir şey olamaz.
Tabii ya.
Reis ya.
Paket olmuş.
<laughs> Abi bu ne bozuk bebek. Bozuk bebek abi.
Çalışsana.
Ağlıyor mu lan?
Yok.
Yok oğlum ya.
Yo. <laughs>
Keyfi yerinde ya.
O havlu onu yeme.
Bacaklara bak.
Nugget o.
Ne oldu mu?
O oyundan sonra böyle mutlu şeyler görmeye ihtiyacım vardı bu arada ya.
Ne oynadın ki?
Duygusal bir şelale oyunu oynadık kanka. Yudumumuzu içtik yani. Duygu şelalesinde. Üzerindeki tişört benim değil mi aşkım?
Senin, sensin bu aşkım. <laughs> Anladım.
<laughs> Tabii ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Reis. Abi ne bileyim saçları görünce ne bileyim.
Bak.
<laughs>
Bize ses gelmiyor kanka.
Hı.
Abi reisin tipe bak.
<laughs> Tabii ya.
<laughs> Abi şu çok fena ya.
Kepçe. <laughs>
<laughs> Şu gebeşe bak.
Oğlum.
Ne yapıyor burada?
Ne anlatıyor
Konuşuyor.
Sen bir
Oğlum saçları çok
bilmiyorum.
şey söylüyorsun da.
çok kısaymış saçları ya. Şimdi çok uzadı saçları.
Yine bir şeyler anlatıyor burada ama ne anlatıyor acaba?
<laughs> Ulaş duyuyor da biz duyamıyoruz. O yüzden gülüyor.
Evet, biz duyamıyoruz.
Kanka ne anlatıyor olabilir Allah aşkına?
<laughs>
<laughs> Çığlık atıyor işte.
O bir şey anlatıyor da biz duyamıyoruz onu.
Bağırıyor öyle.
Aga gece dışarı çıkıyorduk önceden. Hay amık ya.
Aga be. Ha bu ilk doğdu.
Aga bu doğum ya.
Bu ilk, ilk story'si abi.
Evet. Şu çirkinliğe bak bebeğin ya.
İlk story'si buydu.
Çok çirkin doğmuştu oğlum Kato. Tipe bak.
Nereye geldik amına koyayım?
Puf yapıyor böyle.
<laughs> Bu ne oğlum, düşmüş.
<laughs> Yemin ederim on iki saat boyunca kalkmıyordum o koltuktan.
Oy hemşe. Gıda bak.
Göte bak.
Ay çok gittik.
O sırtı sandım lan götüymüşüm.
Oğlum minicik lan.
Çok küçüktü oğlum.
Evet.
İlk doğduğunda fena küçüktü.
İlk doğduğunda zaten minik doğmuştu.
Kulaklık kanka.
<laughs> Peki yazanı okudum.
<laughs> Reis.
<laughs>
Bu arada böyleydi. O zaman Dota oynuyorduk bir de bazen emzirirken falan oynuyordu mesela.
Evet.
yirmi günlük daha. Bunu ne yaptın kanka, cidden gömdün mü yere?
Hiçbir şey duruyor evde amına koyayım.
Evde mi duruyor?
Kral Sarayı.
Karantinada evde çürüyoruz.
O her yeri sapsarı Kato'nun ya.
Gebeş.
Evet.
Tabi.
Aga bu gece hiç uyumamıştı ya.
Evet benle uyumuştu.
Hatırlıyorum.
<laughs> Uzaylı reis.
Şehla.
Emzik o kadar büyük geliyor ki. <laughs>
Tabi.
Şu emziğe bak
Gergin.
O bacak bacaklar benim değil mi?
kocaman.
Tabii.
Evet. <laughs>
Uykusuz bakış mı ne bu abi? Göz altları şiş.
Uykusuz reis. Uyumuyorduk ki adam akıllı.
Allah yanaklar.
<laughs> Böyle uyuyordu bu arada hakikaten.
Dünkü dungeon'da bendi bu arada bu.
<laughs>
O zamanlar daha koyuymuş. Bak gözlerinin rengi ve bir de daha koyulur mu diye düşünüyorduk.
Evet.
Daha da açılmış ama.
A- açıldı mavi rengi evet.
Dayıya bakar mısın? Dayı atleti.
Harbi.
<laughs>
Çok bu çok beginner seviyeydi ama, değil mi? Bak şimdiki
Evet.
Bu çok farklı gibi lan.
haline yavaş yavaş benzeme. Evet. şi- yavaş yavaş benziyor burada.
Hiç Katya değil gibi.
Burada da ilk kez gülüyordu o zamanlar.
İlk, ilk kez şey aynen güldürmeye çalışıyordum burada. Gülüyordu. Tipe bak. <laughs> Tabii mal değil mi böyle?
Evet.
Ne oluyor?
Blip falan yapıyor.
Aha. Başardın kanka.
Ne taklit mi etmeye çalışıyorsun abi?
Di- güldürmeye çalışıyordum burada. O ne yapacağını bilemiyordu öyle diyeyim. Ah,
Allah.
Eee, burada müzik dinleterek uyutmaya çalışıyorduk galiba.
reis. Bilgis iki bilgisayarımızın arasında duruyordu çocuk.
Evet.
Sallıyorduk devamlı. Yeah. Abi ilk ilk <laughs> ilk yüzüş çocuk sincap.
Tabii ya.
Oğlum.
Balı. Bulu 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 bulu. Bulu bulu bulu.
Dümdüz. Kurbağa ya.
Şimdi ne yüzer var ya götürebilsek. Götüremiyoruz ki artık.
Ormaya geçti ya, getiremiyoruz.
Artık havuza girer amına koyayım bu boyla.
Evet. <chuckles>
Gergin.
Çok sevmişti ama.
Duruşa bak.
Sonra hemen de uyumuştu şeyden sonra. Yüzdükten sonra. Oh keyfi kaka. Gülüyor mu orada çok?
Hmm, gülüyor. Ne oldu? Bir şey geçtik.
Aga bir ara dişleri çıkarken paso ağlıyor, ısırıyor elini.
Evet.
Ne yapacağımızı da bilemiyorduk. Neyden olduğunu da anlamıyorduk. Elini ilk ısırmayı öğrendiğinde.
Acıyormuş lan.
Ne ne acıyacak, dişi yok.
Rakı bu.
Ulan dişi yoktu o zaman ya.
Kusası geliyor herhalde ya.
<laughs> Bir geri gelsene bir geri gel. O, o tip ne ya? Reis ellerde okey.
Hı hı.
Detke. Oğlum bir ara paso ense el ense yaparak uyuyordu paso.
Kolları.
Evet, onları gördük ya.
<chuckles>
Bak şimdi yavaş yavaş şey yapmaya başlamış. Benzemeye başlamış şimdiki haline. Trende karşımıza oturuyor.
Gözlere bak, uyumamış ne kadar.
Şeydi zaten uyumuyordu hiç. Biz de en son bilgisayarın yanına alıyorduk.
Ya, burası çok korkunç. Saate bak, altı buçuk amına koyayım. Uyutmaya çalışıyorum hâlâ.
Tabii ya.
<laughs> İrem,
<laughs>
<chuckles> Kanka. <chuckles>
<chuckles>
Dur bir tane geç.
bunu uyuyor sonra bir, bir iki saat sonra geri kalkıyor diye biliyorum.
Hı hı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonunda uyumuştu. Saat yedide ve bir kırk dakika sonra tekrar uyanmıştı abi, hatırlıyorum.
Sonra bir iki saat sonra geliyor.
Hı hı.
<laughs>
Uyumadım. Merhaba. <chuckles>
Tipe bak.
Tipe bak ya.
Hı. Evet.
<laughs> Nasıl misleyebilirsin ki bunu yani?
<laughs> Ya tutturdu.
Rezalet. Tabii.
Hı hı.
Yok abi, bir türlü tutturamıyor. Yapacak bir şey yok. Burada da mı vardı? Aynıları çıktı.
De- Dedesi ve e, şey abi torunu.
Kartal Reis.
Aa, burada çok tryhard bu arada. <laughs> Öldür onu. Bitir işini.
Bizden aşk. <chuckles>
Aga ilk emeklemeye çalışmaları. Hatta e, bunda İrem beni baya heyecanla falan çağırmıştı. Aşkım değişik bir şey yapıyor falan diye böyle.
Peki şu anda emekleyememesi?
Hayır emekliyor. Ama o süreci yani şöyle yürümeye çalıştığı için değişik bir şey oluyor yani.
Hayır aşkım, gorilla gibi koşmaya çalışıyor. Bak emeklemiyor, ayağa kalkmaya çalışıyor sürekli. Emeklerken hani yani ayağını yere vurup itiyor kendini, anladın mı? Şey gibi yani, köpek gibi.
Oğlum İrem ne kadar zayıfmış baksana.
Aga ya, gösterme, üzülüyorum.
Anime şeyleri.
Harbi. Evet.
Evet burada ne çıkacak kim bilir amına koyayım Instagram. <laughs> Kapat amına.
Oğlum bak Ekrem. <chuckles>
Yayındayım dayı. <laughs>
Allah'tan başka D M'ler gelmiyor.
Ne?
Yani. Başka D M'ler gelmiyor çok şükür.
Hı hı.
Hı hı.
Evet evet.
Yapman gereken şey buydu. Evet.
Bir su alayım geleyim. Selamünaleyküm Ulaş. Beni mi göreceksin kanka?
Aleykümselam. Hı hı. Oğlum, rahatsız oldum ya, kapat yayını.
Ben yayında olduğunu bilmiyordum bu arada.
Okey, chat bir... Ha, nasıl? Ben bitirdim mi sandın?
Evet.
Ee, su alıp geliyorum ben. Var mı maceramız maalesef? Bu iki kere üç kere sekme ne ya?
Hmm.
Birinden sekiyor. Bir kere daha sekiyor öyle diyeyim.
Şu an
İrem biraz sekiyor ama sıkıntı değil o.
bende yok öyle bir şey.
Allah Allah. Tamam neyse önemli değil, geliyorum ben hemen. Su içeyim gelim.
Okay.
Yapıyor muyuz peki? Yoksa farklı planınız mı var? Niye cevap verilmiyor ya?
Ne, ne yapıyoruz?
Bir şey yapmıyorduk ki duruyoruz öyle.
Ne yapıyoruz abi? Cehenneme gidiyoruz.
Abi, yani ne yaptığımızı gördün sen geldiğinde.
Hı hı. Evet.